Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Daha farklı videolar için kanalıma abone olmayı unutmayın. Kanalıma abone olun ki son haberlerden siz haberdar olasınız arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz like düğmesine basmayı unutmayın. Yalı Çapkını dizisinde yeni bölümünde neler olacak arkadaşlar? Ferit ve Seyran yeniden ayrılacaklar mı? Suna yeni oyunlar kurmaya başlayacaktır kendi ablasına. Ferit Suna'nın oyunlarını ortaya çıkarmak için yeni bir planlar kuracaktır arkadaşlar. Bugünlük bu kadar videomuza. Beğendiyseniz beğen tuşuna baş, basmayı unutmayın. Hoşçakalın.